Anadolu Otoyolu Bolu Dağı Tüneli Viyadükleri üzerinde kamyonun bariyerlere çarpması sonucu bir kişi ağır yaralandı. Anadolu Otoyolu'nda İstanbul yönüne giden Burhan Aydın idaresindeki kırk beş P A dört bin dört yüz yetmiş dokuz plakalı kamyon, Bolu Dağı Tüneli Viyadükleri üzerinde önünde seyreden Mustafa Gedikli yönetimindeki kırk altı P A dört yüz otuz dokuz plakalı tıra çarptıktan sonra bariyerlere vurdu. Kazada sürücü Aydın kamyonun içinde sıkıştı. Olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkarılan Aydın, ambulansta yapılan müdahalesinin ardından Düzce Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı sürücünün durumunun ağır olduğu öğrenildi.